Merhabalar, yeni bir Clash of Clans bölümüyle daha karşınızdayım. Bugün ana hesabımdayım arkadaşlar. Ana hesabımda iki tane inşaatçım birden boşta. Genelde ana hesabımda o kadar inşaatçı boşta olmuyor, süreleri çok uzun olduğu için. Bugün onların yükseltmelerini yapacağız ve Efsane Lig'de saldırılarımızı yapacağız. Şimdi şöyle bir durum var. Altın bilet çekilişimiz var arkadaşlar. Katılmak isterseniz açıklamalar kısmında Discord linki var. Discord'a gelmeniz yeterli. Discord'a geldikten sonra burada duyuru odasında 2 adet altın bilet yazıyor. Oyuncustore.net sponsorluğunda katılmak isterseniz arkadaşlar şuradaki emojiye tıklamanız yeterli. 2 kişi kazanacak. Şu an 38 kişi katılmış ve 4 gün daha katılmak için şansınız var. Bilginiz olsun. Katılmak isterseniz ücretsiz bir şekilde Discord'a gelip katılabilirsiniz. Oyuncustore.net'e de çekilişi sağladıkları için teşekkür ediyorum. Oyuncustore.net'ten de ucuza taş ve altın bilet alabilirsiniz. Aynı şekilde açıklamalar kısmında onun da linki var arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bir tane bomba, bir tane okçu kraliçe yükselmemiz bitmiş arkadaşlar. Artık okçu kraliçe yükseltemeyeceğim çünkü lige çok kısa bir süre kaldı. 79 seviye bandında burada bırakacağız. Hayvan barınağının yükseltmesi bitti arkadaşlar. Burada unicorn'u şu an 3. seviye yükseltiyorum. Diğer petleri artık hiç yükseltmeyeceğiz. Unicorn'u 10 yapana kadar, maxlayana kadar. Ondan sonra da Elektro Baykuş'u maxlarız. Az bir seviyesi kaldığı için. Ondan sonra öküzü, en sonunda Lassie'yi yükseltebildiğimiz kadar yükselteceğiz. Şimdi artık şu havan yükseltmelerini bitirmek istiyorum. Altınımda çok fazlasıyla var. Burada 12 milyon havanı basacağım arkadaşlar. Direkt maliyet açısından, farmlama açısından havanlardan çıkarmış olalım. En pahalı savunma yükseltmeleriydi kendileri çünkü. Klanlarımıza gelmek isterseniz bu arada çok güzel iki klanımız var. Korkusuz Oyuncu ve Korkusuz Oyuncu 2 adında. Korkusuz Oyuncu'ya gelmek isterseniz BD binası 14 ve üstü sağlam bir hesabınız varsa gelebilirsiniz. Bilginiz olsun. Arkadaşlar bu arada yeni görüyorum. Burada şeyler bitmiş. Klan oyunları bitmiş. Burada klan oyunları ödüllerini topladım. Bu arada 4000 yapmadım. 250'de bıraktım. Ekstra ödül olarak zaten burada 100 taş alırdım ben normalde. O yüzden 4000 çok önemli değil diye uğraşmadım açıkçası. Bilginiz olsun. Burada şimdi ne alalım ne alalım. Şuradan eğitim iksiri en okey gibi değil mi? Baktığını düşündüğümde eğitim iksirini neleri alabiliyoruz diye düşünüyorum da. Normalde kaç taş alınıyor eğitim iksiri? Şuradan taş da almaya kalksak 25 taş. 20 taş da alabilirim. 1 milyon altın da alabilirim. 1 milyon altın almayacağım ama 20 taş alalım buradan. Engel küreği alalım. Engel küreği biliyorsunuz her zaman lazım, kullanıyoruz. Buradan da taş alacağım. Duvar yüzüne pek ihtiyacımız yok. İnşaatçı iksiri, süper iksir. Buradan inşaatçı iksirini alacağım. Ayrıca iki tane araştırma iksiri alacağım. Ayrıca kahramanlar kitabı alacağım. Dediğim gibi bonusum da olsaydı burada 100 taş alırdım. Altın ürünü almazdım arkadaşlar. Zaten altın ürünümüz de var. Burada ödüllerimizi güzel bir şekilde topluyorum. Kahramanlar kitabıyla aslında kraliçeyi bir ara maxlayabiliriz. Eğer kara iksir durumumuz fazlasıyla iyi olursa ödüllerimizi bu şekilde almış bulunuyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. Hadi bakalım. Klan oyunları ödüllerini de toplamış olduk. Şimdi şuradan şunu uykudan çıkartalım.
Efsane Lig'de saldırılarımızı yapacağız. Bugün hiç saldırı yemiş miyiz? Bir tane saldırı yemişiz. Bir tane 3 yıldız, bir tane 2 yıldız, %90'lı kalmış rakibimiz. Ordumda neler var? Ordum açıkçası şeye göre yani 2 yıldız alayım yeter ordusu bir tık arkadaşlar. Kraliçe yoktu biraz ondan dolayı. Şimdi kraliçe geldiği için melekle yine ordumu geçeceğim. Kraliçe yürüyüşü yaptım. Kraliçe olmadığı için burada elektro ordusunu tercih ediyordum. Şu an kraliçe var. O yüzden iki saldırı yaptıktan sonra bu kraliçe ordusunu değiştiririm. Bilginiz olsun. İnşaatçı su tarafında çok sağlam bir şekilde gelişmeye devam ediyoruz. Gelişirken biraz kupalarda dalgalanma oluyor. Özellikle burada önemli yükseltmeler sıkıntı çıkartabiliyor savunma kısmında ama sıkıntı yok. Burada bir tane dev top, bir tane hava bombaları yükseltmesi var. Lav püskürtücü ve mega Tesla'yı maxladık arkadaşlar. Şimdi bu önemli iki savunmada maxlanıyor. Gayet güzel bir şekilde. Laboratuvarda top arabasını maxladık. Pekka'yı maxlamak için bekliyorum. İksir kısmında 11 yıldızımız var. Bu videoda saldırı yapar mıyım bilmiyorum ama bir ara yıldız bonusunu da ben halledeceğim diyebilirim inşaatçısı tarafında. Hadi bakalım. İnşaatçısını maxlayalım. Burada ciddi ciddi rank kasabilirim. Kasmayı düşünüyorum diyebilirim sizlere. İlk saldırı için hemen başlayalım bakalım. Şuradan eşleşme bulacağım. Saldır diyelim. Nasıl bir rakip gelecek sizlerle beraber görelim. BD binası 16 geldi. Zaten geldi BD binası 16 max artı max geliyor. O yüzden Efsane Lig'de tutunabilir miyiz? Ne kadar tutunabiliriz? Emin değilim ama elimizden geleni yapacağız diyebilirim. Şöyle şuradan balonları atalım. Tesla Mesla çıkar şimdi. Heh, güzel. Şuradan mayın falan varsa onları da çıkartalım. Orada alev atıcı biraz bize temizlik yapsın. Önemli çünkü. Öbür türlü işimiz zor. Normalde kraliçe yürüyüş yaparak aslında belediye 16'lardan bile çok iyi verim elde edebiliyorum. Ama kraliçe yokken gerçekten zordu. O yüzden Efsane Lig'den bir düştüm, sonra geri geldim. Bir de biraz aktiflikten de dolayı saldırılarımı yapamıyordum 8 tane. Şurada Barbar Kralı atacağım. Dur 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 dur. Ah, her şeyi aynı anda basmak çok zor bu oyunda ama ya. Şöyle kraliçe indir en azından. Monolit orada bize sıkıntı çıkartacak. Melekleri şöyle klonla. Şuraya bir öfke büyüsü at. Monolith'i bir şekilde halletmemiz lazım. Tamam, öfke büyüsü yeterli oldu. BD binası indirir mi acaba kraliçe diyecektim. Pek oralı olmadı açıkçası. Şöyle şuradan elektrolarımı atacağım.
Tamamdır. Son öfke büyümü elektrolar için saklamak istiyorum. Şuraya bir tane öfke büyüsü attım. Hadi bakalım. En azından %50 alalım da. Belediye binasını alabilir miyiz bilmiyorum ama %50'yi almak istiyorum. Şuraya bir tane bebek ejderha yollayalım. Güzel, belediye binası da indi sanırsam. Ama görünmezlik büyüsü aktifleşebilir. Lütfen al. Hayır ya. Lütfen lütfen lütfen. Belediye binası insin. Çok güzel, tamamdır. Galiba orada süper ejderhanın alan vurmasıyla beraber almayı başardık arkadaşlar. Bir şekilde 2 yıldızı aldık. Kraliçe olmasaydı orada monoliti indiremezdik. Yine 2 yıldız gelmezdi. Kraliçe gerçekten önemli bir kahraman. Onun için diğer kahramanlarla da alev atıcıyı güzel bir şekilde kurduk diye düşünüyorum. Güzel. Ben istediğimi aldım ilk saldırı için. Şuradan isteğimizi isteyelim. Ordumu şöyle şu şekilde değiştireceğim dediğim gibi. Bu orduya geçiş yapacağım tekrardan kraliçem geldiği için güzel bir şekilde. Bu arada laboratuvarda alev atıcı yükseltmesi var. O zaman bir ganimetim yoktu, o yüzden alev atıcı yükselttim. Ama normalde şurada balon ve bebek ejderha şu an yükseltme önceliğim. Bilginiz olsun. Onları yükselttikten sonra da büyük ihtimalle burada Titan'ı vesaire yükseltirim. Mağara Titan'ından fazla yüksek olduğu için Varetten belki Elektro Titan'ı da deneriz. Herhangi bir Elektro Titan'la orada deneyebilirim. Çünkü çok da yani hatta direkt çok demeyeyim, direkt güçsüz bir birlik sayılmaz bence Elektro Titan. Ve aletten çok fazla iksirim var. Bu iksirle duvar basabiliriz. Depo basabiliriz. Acaba bir altın deposu yükseltmesi yapsak mı? Bence çok mantıklı. Şuradan şöyle bir iksirle duvar yükselteceğim önce. Altın deposu yükseltmesi ne kadar? Ona bir bakmak istiyorum. 3.1. Şöyle bir tane daha yükseltelim. Tamamdır. Bir tane de 2 gün 14 saat var inşaatçı kulübesinin bitmesine. O zaman altını da harcayalım arkadaşlar. Şuradan altınımı da harcadım. Buradan en son olarak da hatta gel şunu da topla şuradan. Şuradan iksirle bir tane daha duvar yükselt. O iksiri kasarım ben. Sıkıntı yok. 3 milyon iksiri kasarız şimdi. Bir tane daha saldırı yapalım. Arkadaşlar hemen klan isteğim de olsun. Ondan sonra sonraki saldırıyla beraber geliyor olacağım. Evet, hadi bakalım saldırımızı yapalım. Yine bir BD binası 16 rakibimiz var karşımızda. Alev şu taraftan atalım direkt biz bence. Ve şuradan bırakacağım. Tesla Mesla varsa diye şu balonları atıyorum arkadaşlar. Hem de orada hava mayını falan varsa temizlesin. Elektroları oradan gönderirsek diye. O şekilde atıyorum. Şimdi burada güzel bir temizlik yapacağız. Seken topu uzaktan indir diye düşünüyorum alev atıcı ama seken topun canı çok yüksek sanırsam. Onu tam bilmiyorum, daha deneyimlemedim. Ama orada seken top biraz bizi uğraştırabilir. Buradan Barbar Kralı yollayacağım çünkü havanın targetına her türlü gireceğiz. Ha, baykuş öldü, onu şey yapamadım. Düşünemedim. Normalde Barbar Kral'la baykuş olmaz da o zaman petim yoktu, o yüzden takmıştım.
Boşta durmasın diye pessiz. Şuradan özelliğini basacağım Barbar Kralımızın. Orada Monolit bayağı sıkıntı çıkardı. 90 seviye Barbar Kral. İkisi birleşince güzel, en azından havanı indirdik. Barbar Kralı şuradaki yeri temizlemek ve havanı indirmek için kullandık olarak düşünebilirsiniz. Baykuş çok güzel iş yapıyor şu an bu arada. Sağ olsun. Güzel güzel. Şu sağ hattan saldırabiliriz olmadı ya. Orası çok iyi gibi duruyor. Bana öyle geldi. Şu şekilde yolluyorum. Zehir büyüsünü de yolladım. Yalnız %50 almamız lazım. Orada biraz sıkıntı değil sanki. Bana öyle geldi. Onu ne yapacağız? Kraliçe şampiyonu falan yaşatsak. Kraliçe düşecek yalnız. Zehir etkisinin içinde kaldı. O dondurma atayım da kraliçe yaşayabildiği kadar yaşasın. Şurada şey alırsa kraliçe kara iksir deposunu çok iyi olur aslında. Kara iksire ihtiyacımız var. Tamam, %50'yi aldık. Kara iksir deposunu da aldık. Çok güzel. Yine almak istediğimiz her şeyi aldık diyebilirim. Bir BD binası 16 rakipten. Hem petlerimizde hem koruyucumuzda eksik var. Güzel güzel. Bu da kraliçe alabildiği yüzdeyi alsın. Zaten 90 seviye kraliçe yamultur onu alsın. %54 2 yıldızla ayrılıyorum. 7000 kare iksir. Bir de buradan 2000 kare iksir geldi. 9000 kare iksir. Bir de burada 300.000 yakın bonuslarla 700.000 700.000 ganimetimizi güzel bir şekilde alıyoruz arkadaşlar. Şuradan tekrardan şu ordumu basıyorum. Biraz ordunun eğitilmesini bekleyeceğim. Ondan sonra Efsane Lig saldırına devam edeceğiz. En azından şu 5000 kupanın üstünde kalabilirsek Efsane Lig'de rakiplerimiz bizden çok çok da güçlü olsa ganimet açısından hem de cevher açısından çok çok iyi olur bizim adımıza. Sonraki saldırı için hemen geliyorum. Ha dur. Depoyu yükseltmeyi unuttum. Hemen şuradan depoyu yükselteyim. Bir tane altın deposunu yükseltmeye bırakacağım arkadaşlar. 14, 14, 15. Şuradan altın deposunu 15. seviye güzel bir şekilde 9 günlük bir süresi varmış. Yükseltmeye bırakıyoruz. 2 gün 14 saat sonra da inşaatçı kulübesi ve büyük koruyucu yükseltmelerimiz bitiyor olacak. Evet, uzun zamandan sonra bu orduya geçiş yapıyorum arkadaşlar. Uzun zamandır kullanmadığım bir ordu, o yüzden birazcık antrenman yapmamız gerekecek bu orada. Şimdi karaya bakan XL'lerini hiç sevmeyiz biz bu arada. Bu köyde 4 tane karaya bakan XL'imiz var. Bakalım bakalım. Bunun sağ tarafta iyi güzel belediye binasında alakası olması bizim için çok iyi. Şuradan şöyle atarak başlayacağım. Burada balon sayımız da kısıtlı, ona dikkat etmemiz lazım. Benim bu orduya direkt alışmam lazım ya. Ordu direkt bana farklı geliyor. Uzun süredir kullanmadığım için. Şimdi Şuraya iki tane melek bir bırakalım. Kraliçe yürüyüşü yapmamız gerekiyor bu orduyu kullanıyorsak. Normal olaraktan 5 tane duvar yıkıcımız var. Zaten alev topu, alev atıcı bayağı bir şey yıkacaktır, duvar yıkacaktır. Ama orada havanı almayı unuttuk bak. <clears throat> Evet, havanı alamadık. Havan şimdi alev atıcıya vuruyor. Kraliçe o yüzden biraz daha erken atmam lazım. Ben barbar kral atarım diye düşündüğüm için. Dediğim gibi bu biraz alışma turu olacak arkadaşlar. Bu orduya alışmamız lazım. Uzun süredir oynamıyorduk. Görünmezlik çabuk. Vallahi kurtardık bir şekilde. Orada kraliçe ölseydi hiç iyi olmazdı bizim için. Geri çağırmayla hemen alıyorsun buradan. Şuradan zehri kafalarının ortasına atıyorsun. Çok güzel. Kraliçe biraz yardımcı olabilir misin? Alev atıcımız düşecek çünkü. Şuradan Barbar Kralı yollayacağım arkadaşlar. Amacım orayı temizlesin Barbar Kral. Kraliçe iç kısımlara doğru ilerlesin. Güzel. 1,5 dakika gibi bir süremiz kaldı. Yani kraliçeyle mümkün olduğunca belediye binasına doğru ilerlemeye çalışacağız. Ne kadar mümkün ne kadar değil orasını artık göreceğiz diyelim. Şöyle orduyu atmam lazım benim artık bir şekilde. Şöyle şuradan bırakalım ordumuzu. Burada en büyük sıkıntılardan biri şu olacak. Koruyucumuz yok. Şöyle şunu da at. Bakalım belediye binasını alamayabiliriz, alabiliriz. Hiçbir fikrim yok. Burada kraliçeye biraz bakıyor işler. Ama kraliçe belediye binası umurunda olmadı. Vallahi kraliçe belediye binasını almayı düşünmezse belediye binası düşmeyecek arkadaşlar. %50'de kalacağız. Ama ısınma ordusuna rağmen, yani ilk saldırımıza rağmen uzun süre sonra fena değildik. Koruyucu olsaydı işler değişirdi. Bir de burada kraliçe belediye binasına gitseydi aslında belediye binasını indirirdik. Donmuş ok özelliğiyle beraber. Sağlık olsun. Kara iksir deposunu alamamışız. O çok kötü olmuş yani. Şurada kalmış kara iksir deposu. Ama en azından ısınıyoruz. İyi yanından bakmak lazım. Şu orduyu elimize alıştıralım. Çünkü gerçekten güçlü bir ordu. Yani şu orduyla belediye 16, belediye binası 16 max adam üçlemişliğimiz var. Hemen çok hızlı bir saldırı daha yapacağım arkadaşlar. Hadi bakalım o zaman son saldırımızı da yapalım. Aynı ordumuzla beraber. Kim gelecek? Belediye binası 15 geldi bu sefer. İyi yine. 16'dan iyidir diye düşünüyorum. Şimdi XR'lerimiz var. Çok belediye binası merkezde bir düzen. Kara iksir deposu şurada. Kara iksir deposunu şuradan okçu yollasam iş görür mü acaba? Bakarız ona. Klan kalesi falan da burada. Maşallahımız var. Bakalım. Şöyle başlangıcımızı yapalım.
O titanı halletmen lazım kraliçem. Güzel halletti. Burada çok mayın çıkar. Gerçi mayınların çoğunu yedik bile. Kraliçe orada biraz ilerlesin arkadaşlar. Şuraya şöyle okçu denemesi yapacağım. Tamam, oradan kara iksir deposunu indirir onlar. Güzel. Burada kraliçe yürüyüşünün bayağı bir avantajını kullanacağız. Kullanıyor olacağız. Görünmezlik büyüsünü attım. Lazımdı çünkü. Çok belli. Şuradan bir tane şundan yolladım. Buraya dondurma büyüsü attım. Güzel. Orada bir tekli cehennemi halledebilirsek çok güzel olacak bizim için. Halledebilir miyiz? Orasını bilemeyeceğim ama. Ah, o dondurma büyüsüne geç kaldım da kraliçe halledecek onu. Güzel. Şimdi ne yapacağız, ne edeceğiz? O monoliti nasıl alacağız? Onu biraz düşünmemiz lazım. Kraliçe hadi sağ taraftan gitsin. Şöyle geri çağırma büyüsünü alalım. 1, 2, 3, 4, 5. Oradaki duvarı almayı başardık. Güzel. Gayet okey. Ama kraliçeyi yine de içeri sokmak oradan çok zor. Onu nasıl yapacağız? Çok bir fikrim yok. Ama en azından monoliti alalım orada. Bakalım ondan sonra ana orduyu merkeze doğru atmaya çalışırız arkadaşlar olmadı. %50 de riskli şu an saldırıda. Kolay bir saldırı olmayacak bizim için. Çok belli bu. Şöyle bir dondurma etkisi uygulayalım. Öfkeyi de atalım arkadaşlar. Büyülerimizi harcadık zaten. Artık şuradan orduyu yollamam gerekiyor. Yani yapacak bir şey yok. O merkezde savaşacağız. Melekler şampiyona döndü. Birazdan belediye binası uyanacak. Uyandı. Belediye binası uyandı lütfen. Belediye binasına vuralım. Tamam, en azından belediye binası indirdik. %50 alamayabiliriz. Hatta Barbar Kral düşecek orada. %50 zor gibi gözüküyor arkadaşlar. Ne yazık ki Barbar Kral tekli cehenneme gitti. %47'deyiz. Elektro var. %48. Hadi Elektro. Hadi. Ama çok zor gibi geliyor bana. Vallahi aldı %50'yi. Elektro son o bir tane vuruşuyla beraber çok güzel sektirdi. Yine bir şekilde 2 yıldız almayı başarıyoruz. Benim için fazlasıyla başarılı bir saldırı. Uzun süredir kullanmadığım bir ordu. Ona rağmen o merkeze bir şekilde girdik. Orada duvar yıkıcıların değeri çok fazlaydı bizim için.
Orada kraliçe yürüyüşüyle beraber monoliti, ondan sonra da belediye binasını koruyucumuz olmamasına rağmen bir şekilde aldık arkadaşlar. Bence güzel saldırılardı elimizdeki imkanlara, elimizdeki orduya göre. İlerleyen zamanlarda daha güzel şeylerde, daha güzel işlerde çıkartırız. Zaten lig de yaklaşıyor. Yine petlerde eksiğimiz olacak. Belediye binası 14 kısmına baktığımızda yine ordumuz seviye olarak tam bir belediye binası 14 max olmayacak. Ama önceki sene göre çok daha güçlü olacağımız için daha iyi şeyler çıkartabileceğimizi düşünüyorum. İzlediğiniz için, değerli vaktinizi ayırdığınız için çok ama çok teşekkürler. Yarın 18.00'da yeni videoda görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. Lütfen ama lütfen videoya like atmayı ve abone olmadıysan abone olmayı unutma. Görüşürüz. Bay bay.